Yolu bitirmiş. Biz uyurken bitirmiş olmalı herhalde.
Çok şükür.
Gitti mi?
Yarışını kaçırmasını istemeyiz, öyle değil mi?
Ah dostum. Ağlıyor musun?
Aa, hayır, seviniyorum. Artık her saniye ona göz kulak olmam gerekmeyecek. Gittiğine çok memnunum.
Nesi var bunun böyle?
Ah ah, hiç sorma. Kasabadan ayrılıp hani şu hayalini kurduğun piston kupasını kazanarak istediğin hayata, büyük sponsora ve sözünü ettiğin fiyakalı helikoptere kavuşmak üzere gittiğin için bayağı üzüldü. Dur bir dakika. <laughs> Veda etmeden gitmeyeceğinden emindim.
Burada ne işin var? Yarışa geç kalacaksın evlat. Sana polis eskortu ayarlayayım. Oraya vaktinde varalım.
Teşekkür ederim Şerif. Ama istesem de gidemem. Yani henüz değil.
Neden?
Açıkçası Şerif, bu lastiklerle Kaliforniya'ya nasıl gideyim?
Pit stop.
Luigi dükkanını ne zaman açacak acaba?
Ah, inanmıyorum ya. 4 yeni lastik. Teşekkürler Bay Şimşek. Grazie.
Hey, şuna bakın.
Yıllardır ilk gerçek müşterimiz. Gözlerim hayatımın bu en muhteşem gününde mutluluk gözyaşlarıyla doldu.
Pekala Luigi, bana mağazandaki en iyi siyah kenarlıları ver.
Yok yok yok, ne istediğini bilmiyorsun. Luigi biliyor ne istediğini. Siyah kenarlı lastikler rengini asfalttan asla ayıramazsın. Ama bunlar beyaz kenarlı lastikler. Onlar bana bakın, buradayım, sevin beni der gibi.
Tamam, uzman sensin.
<laughs>
Ha, yedek lastiği unutma.
Perfecto. Guido.
Pit stop.
<laughs> Luigi sana ne demişti?
Vay be, haklı çıktın.